Selam arkadaşlar. Bu videoda keçilerimi tanıtacağım. Bu keçiler bizde yıllardır bizde vardır. Bunları besliyoruz. Bunlar Saanen ile Maltız keçisinin karışımından olmuştur. Melezdir. Bunları biz e, ticaret için yapmıyoruz. Bunların sütünden e, yoğurdun, yoğurt yapıyoruz, peynir yapıyoruz, dondurma yapıyoruz. Bunlar keçilerimizin yavruları. Bunlar Saanen ve Maltız keçilerinin karışımından meydana gelen melez bir ırktır. Bunlardan e, kurbanlıklarımız çıkmaktadır. Tekelerimiz. Arada e, kendi yiyeceğimiz etlik olanlar da vardır. Bunları kesiyoruz arada. Kendi et ihtiyacımızı karşılamaktadır.
İlerleyen videolarımda keçi sütünden nasıl dondurma yapılır bunu göstereceğim. Bunlar keçilerimizin yavruları.